Bak.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Aldım. Aldım.
Alır tabii, senin o günün ne? Ellerini kim boyadı? Ellerini kim boyadı?
Bak boyamadım.
E diğer elin?
Bak sürmedim.
<laughs> E boyanmış elin diğeri.
Bak ayağımı da sürdüm. Bak gene var bak.
Şu eline bakabilir miyim? Şuna bakabilir miyim? Ne bunun hali?
Bilmiyorum.
Ne bunun hali?
Bilmiyorum.
O yüzünün hali ne?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun ya? Kim boyadı?
Ben.
E sen boyadın ama bilmiyorsun öyle mi? Boyayacak mı bir daha?
Boyayacağım.
Yine mi boyayacaksın? Kızarım bak.
Paylaşmak güzel. Paylaşmak güzel. Dedi paylaşabilir. Paylaşmak güzel değil mi?
Evet, paylaşmak güzel. Sen ablaya veriyor musun? Paylaşıyor musun bir şeylerini, oyuncaklarını falan?
Bak.
İpek. İpek.
Bak şimdi ben izle.
Boğazına kaçır anne.
Kaçmaz.
İpek.
İpek.
Sen de dur Nur yanına. El sallayın buraya. Bay bay.
Bay bay.